Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size Arda'nın mutfağına ait olan brownie tarifini yapacağız. Hazır mısınız? Evet. üç tane yumurta, iki yüz elli gram bitter çikolata, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı un, bir tane vanilya ve iki yüz gram margarin veya tereyağı. Evet, başlayalım. üç tane yumurtalarımızı kırıyorum. Kendiliğinden kırıldı ama birazcık kaçtı. Evet, şunları alalım. Mutfak kazaları. Evet, yumurtamızı kırıyoruz. Ve yumurtalarımızı iyice çırpıyoruz. Daha sonra şekerimizi yavaş yavaş ilave ediyoruz. Evet, Arda'nın dediği gibi macun kıvamına gelene kadar çırptık. Şimdi iki yüz gram margarinimizi eritiyorum. Ve iki yüz elli gram bitter çikolataları içine atıyoruz. Eriyene kadar karıştırıyorum. Evet, erittiğimiz çikolata ve margarini yavaş yavaş döküyoruz çünkü yumurtalarımız pişmesin. Evet, birden bir minik fare belirdi. <laughs> Şimdi kurulara geçiyoruz. Alabilir miyim? Teşekkürler.
Evet Allah.
Dökmek ister misin?
Alır. Bunun içine mi?
Evet. Ay, üstümüz olmasın.
Oy, çarptı.
Ay. Evet, onu da dökebilir miyiz?
Allah.
Şunu birazcık daha eritebiliriz. Bunu tut.
Çıkmıyor.
Evet, bunu tut tatlım.
Çıkmıyor.
Çıkar çıkar. Evet, eler misiniz lütfen?
Ben yayıyorum.
Evet.
Hı. Dışarıya taştı, dışarıya taştı.
Evet. Şimdi bir spatula yardımıyla dıştan içeri doğru yapıyoruz, değil mi?
Yapıyoruz. Evet. Yapayım.
Bu minik tatlı şey benim yeğenim. Adı Derin.
Hı hı.
Artık benim yardımcım mı olacaksın?
Evet ama her gün gelemiyorum.
Hmm, ne zamanları gelebilirsin?
Bilmem.
İstersen bir gün belirleyelim. Hı? Bütün videolarıma girmek ister misin?
Olur. Bilmem.
Arada bir mi girmek istersin?
Olur.
Olur.
Yeşil bir şey var ama orada gördüm.
Hani? Nerede?
Beyaz olabilir.
Yeşil olduğuna emin misin?
Eminim. Bakalım.
Aa, yeşil değilmiş.
Yokmuş.
Kurbağa mı yoksa?
<laughs> Hayır.
İçine kurbağa bacağı mı attın?
Evet. <laughs> Hala ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz? Daha yaptığımız şeyi bilmiyor musun?
Sufle mi?
Hayır.
Ne? Brownie mi?
Evet. Tam kulağına kopya veriyordum ama biliyor.
E dedim.
Evet, karıştırdıktan sonra şimdi tatlım sen karıştır.
Ben de karıştıracağım, ben de karıştıracağım.
Evet, böyle yirmi dörde yirmi dörtlük gibi bir tane kabın içine yağlı kağıt koyuyoruz ve dökeceğiz.
Hala ama slime gibi oldu. Baksana katılı.
Ne gibi oldu?
Slime.
Slime. Hmm. Bir günde slime mi yapsak? Ay.
Olur ama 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 tıraş köpüğü lazım, tıraş.
Tıraş köpüğü mü?
Ee, bir de bir de bir de jel gibi bir şey lazım.
Biraz öyle tutar mısın? Hı.
Ama ne olduğunu unuttum.
Tamam, çekebilirsin. Evet.
Çekmedim. Jel gibi bir şey var, onun ne olduğunu unuttum.
Nasıl bir şey o jel?
Bilmiyorum.
Hmm.
Adını hatırlamıyorum.
Ama hatırlamadığın şeyi nasıl yapacağız Derin?
Telefondan tarifine bakabiliriz.
Bakabilir miyiz?
Evet.
Evet. Şimdi yaptığımız bu brownie'yi ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yirmi beş dakika pişiriyoruz. Değil mi tatlım?
Evet, hala. Hemen.
Evet, şimdi brownie'mizi fırınımızdan çıkarttık. Birazcık soğumaya bırakacağız. Değil mi Derin Toş?
Evet. Çatladı.
Üzeri çatlayana kadar.
Ama çatladı bu.
Evet, çatladı. Şimdi soğumaya bırakalım. Evet, brownie'miz soğudu. Şimdi en güzel yerine geldik, değil mi?
Evet.
Ne zamanı?
Yemek.
Tadım zamanı.
Tadım.
Hadi bakalım.
Dur.
Durdum.
Dur.
Sıcak mı?
Aa.
Nasıl olmuş?
Dur.
<laughs> Arkadaşlar enfes olmuş. Teşekkür ediyoruz Arda'nın bu tarifine. Kanalıma abone olmayı ve beni beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Keşke Derin vedalaşsan birazcık. <laughs>
Bye bye.